Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Allah'ın doksan dokuz ismi ve manası adlı serinin dördüncü bölümündeyiz. Bugünkü ismimiz El-Melik. Şimdi El-Melik'in El-Melik isminin anlamına bakalım. El-Melik, kainatın yegane sahibi ve her şeyin mutlak hakiki mutasarrıfıdır. Evet. Şimdi Allah'ın doksan dokuz ismi manası bitti. Şimdi bugün şöyle bir şey daha yapmaya karar verdim. yirmi beş tevhid ve yirmi beş salavat çekeceğiz. Salavatla başlayalım. Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed, salli ala Muhammed, Allahümme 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 salli ala Muhammed, La Muhammed, Allahümme salli ala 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 Muhammed. Şimdi tevhid. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Hepinize iyi günler, görüşürüz.